Evet arkadaşlar, 2020'nin Kasım ayında diktiğimiz fidelerimiz, yani 2021 Kasım'da bir yıllık, 2022 Mart'tayız. Bugün 5 Mart. 15 aylık gibi bir zaman oldu ektiğimiz. Fidelerimizi ekerken üçerli ektik. Şimdi bunlara bir yaş budaması yapacağım. Ocaklarda birer tane bırakacağız. Budanmamış şekilde. Ocağın yeri kaybolmasın. Ve hem denemiş olacağız, göreceğiz. Kestiğimiz nasıl bir filiz verecek dipten. Patlak verecek. Kesmediğimiz nasıl verecek. Şunu şu bir göz burada var. Gördüğümüz gibi şurada. Bir göz burada var. Ama ben şu dışa bakan gözün üzerinden keseceğim. Şurada dışa bakan bir gözümüz var. Şöyle. Gördüğünüz gibi üçüncü gözden kesmiş oldum. Şu içe bakan gözü de buradan alıyorum. Bunda ise şöyle bir göz buradan patlamış. Geçen yıl patlamış. Büyüyor. Bir göz de şurada var. Ama ben bunu şuradan almak istiyorum. Çünkü bunun altında başka gözler de var patlayan. Evet. Şimdi bunların daha fazla kökleneceğini araştırdık. Söylediler. İzlediğimiz videolar, gördüğümüz uygulamalarda. Ama ben bunu bırakacağım. Bu bütün olanı. Şöyle şunun da şu altlarından alayım. Fazla enerjisini tüketmesin. Göreceğiz inşallah. Bakalım nasıl olacak.